Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2'nin 19. bölümündeyiz. Hemen görev yerine gidelim. Öksürüyor lan. Oğlum önceki bölümde öksürüyordu ha. Arthur. Dur sesini açacağım. Oğlum ne oldu buna lan? Arthur. Ne oluyor lan? Öksür... Lan! Ne oluyor? Öksür... Kanser mi oldu lan acaba? Oğlum adam bizi hastaneye götürüyor sanırım. Adam yürüyemiyor bile. Ne oluyor lan? Dur girelim bakayım şuraya.
And so it seems.
Yardıma ihtiyacım var diyor Arthur.
Mr. You.
Otur.
Sorry, I was joking.
Bakalım Arthur'un sıkıntısı neymiş?
I don't mean nothing, but
Oğlum Arthur'un gözlerine ne olmuş?
I mean before I start treating you, because I got a family. I understand. Here, that did.
Oğlum terlemiş bir de, gözleri hep şişmiş lan, yüzü şişmiş.
Sure. What's wrong? I mean, what
Ellerini yıkıyor lan, ne oluyor oğlum?
What is it?
Neyin var diyor.
Not good news. I guess that.
Haberler kötü diyor.
You got tuberculosis.
<gasps> Tüberküloza yakalanmışız.
Hard to son. It's a hell of a thing.
Hayır.
What you mean?
Arkadaşlar vereme yakalanmışız.
It's a progress.
Çok üzüldüm lan şimdi. Bana bakıyor. Geyik. Geyik nereye gidiyorsun? Geyik buraya gel. Oğlum çok kötü oldum lan.
I told you about.
Adama bak.
Ah, yes, Arturo Bullet. At your service, sir. At your service.
Çok yaklaşma bana, veremem ha.
My heart is pounding.
Tamam. Silahını ver lan. Bizi John'a götüreceksin.
No funny business.
Teşekkür ederim. Şimdi gardiyanı bırak Arthur.
Once and for all. Okay, today's your lucky day. Let's go.
Koş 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 koş.
I have a goddamn plan.
Benim her zaman bir planım vardır diyor. John, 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 John. Maika. Ne yapıyor lan bu bana?
What you follow?
Ne yapıyorsun mal? Dövmeye çalışıyor beni gerizekalı. Yeter lan diyor Micah diyor. Gülüyor ya, öksürmüyor. Kolay kovboysun diyor. Bak bak sözlere bak. Şöyle sürekli şöyle yapmam lazım. İşimiz zor yani. Ah, oh be. Sonunda be. Ne yapacak? İneyim mi?
İnelim. İnelim, inelim, inelim. Arthur yine öksürüyor.
Reverend?
Bu ne arıyor burada lan?
Reverend,
Ne oldu?
what are you doing here?
Sen ne yapıyorsun burada diyor.
I'm leaving.
Ben çıkıyorum diyor. Görüşürüz. Gitti. Hey diyor.
You seen anything down there?
Ah, neredesiniz? Lan sıkma. Sıkma. Nereye kaçıyorsun lan? Nerede, ben niye görmüyorum? Bitti mi görev lan? Ya şerifler geliyor. Kaçmamız lazım. Sesimiz duymuş olmalı. Bu olsun mu? Güzel durdu. Oha, bütün kamp gelmiş. Vallaha. Uzak durun. Olamaz, düştüm. Vurmayın beni. Dutch, kurtarsana beni. Dutch. Beni kurtarmadı. Dutch'a bak. Dutch şerefsiz çıktı ha. Ulan oğlum. <gasps> Hayır. John atladı, sıra bende. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Düşme sakın oradan. John dikkatli ol. Bir atla. Lan hayır John. John. Adi köpek. Ben de atlayayım tamam. Oy. Kurtulduk. Oo, o köprüyü o yüzden patlatmışız. Ha. Evet geldik bakalım. Abigail, kurtarmaya geldim seni. Ah tamam. Abigail, seni kurtarmaya geldim. Hadi Abigail gidelim diyor. Aa, Milton. Milton. Uy, vuruldu. Uy. Aa, şey vurdu. Abigail vurdu Milton'ı. Arthur. He. Ne diyor? O öldü diyor.
Really sorry.
Ölmemiştir ya.
Micah diyor. Buraya bak diyor.
Dutch.
Dutch lütfen. Bizi satmayacaksın değil mi?
And you believe him, Black Lung? You believe him?
Dutch. Oğlum bizim tarafımıza gelsene, sen bizim Arthur'u oğlun gibi görüyordun Dutch. Oo, silah çektiler. Dutch hadi ya yanımıza gel, niye böyle yapıyorsun? Oğlum bu Micah ne kadar şerefsiz çıktı lan. Aha. John geldi, ölmemiş.
Let me.
Terk ettin beni diyor. Ölüme terk ettin diyor.
My boy.
Oğlum diyor.
I didn't have
Yapabileceğim başka bir şey yoktu diyor.
you. I didn't have a choice. Left me.
Beni bıraktın diyor. Dutch ya gerçekten bize ihanet mi edeceksin?
Pick your side now.
Bu iş burada bitti. Herkes tarafını seçsin diyor Arthur. Bu adam yıllarımız geçti Dutch diyor. Bu yılana mı inanacaksın diyor.
Cowpoke. Be quiet. You live in the clouds.
Oo, Dul silah çekti. Dul vursana şu Micah'yı.
There's Pinkertons coming.
Pinkerton'dan geliyor. <gasps> Dul'u vurdu. Dutch! Lan! Dutch da bize ihanet etti lan. Hepsi bize ihanet etti.
He's lying.
İnanmıyorum ya. Aha Pinkerton'lar geliyor sanırım. Ne yapacağız şimdi? Lan şu Dutch'ı vuralım. Lan sizi vuracağız. Gelin lan. Vuramıyoruz ki Dutch'ı. Hadi koşun oğlum koşun. Atım gel atım. Atım gel. Abigail. Abigail kurtuldu diyor. Jack de öyle. Sadie de öyle. Onun yanına git diyor. Teşekkür ederim diyor. Kardeşim diyor. Hadi arkadaşım gel diyor. <gasps> Atım! Atım! Atım mı öldü? Hayır. John atım öldü. Atım. Hayır. John'un da atı ölmüş. Hayır. Oğlum böyle mi bitecek lan oyun? Gerçekten mi? Hayır. Oğlum şimdi ağlayacağım lan. John'a yardım et. Seninle geliyorum diyor. He, John'a yardım edelim. Hadi sana Arthur gitmemiz gerek. Sen git diyor. Zorla kendini Arthur.
Sanırım zorlayabildiğim kadar zorladım diyor. Hayır Arthur. Gel lan. Oğlum hemen şu şapkasını John'a mı verecek? İkimiz birden başaramayız diyor. Oğlum hayır. Şapkasını John'a verdi arkadaşlar. Benim için bir anlamı olur. Lütfen. Bu her şeyini John'a verdi. Arthur. Ailene git. Buradan defolup gidip bir aile kur. Bir adam ol diyor. Sen benim kardeşimsin. Biliyorum. Biliyorum. Oğlum John gitti mi? Oğlum John. Kendisi kurtulamadı, John'u kurtaracak. Kral gibi kralsın be Arthur. Lan Micah, lan bırak beni salak. Lan yumruk atıyor. Dingil köpek. Ulan Micah, ulan Micah bırak beni lan. Ah! Bırak beni. Oğlum hasta olmasam bunun işini bitirmiştim ha. Yürü lan dingil. Her şeyi mahvettin. Bırak beni. Benden daha iyi değilsin diyor. Bırak ya beni. Ah, hasta halimle bile dövüyorum bu malı. Ah. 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 Ah, düştüm. Ah. Lan vurma dur. Yeter. Silahımız yok mu? Niye kafasına sıkmıyoruz? Lan bırak. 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 Bırak artık. Bırak. Ah sonunda. Bırak. Bırak. Hadi Arthur ya. Üf. Sinirim bozuldu şu an. Dutch. Bu bitti Arthur diyor. Arthur. Dutch gerçekten mi lan? Oğlum bunu yaptın ha bize.
He's dying.
Saçmalıyor diyor. Ölüyor diyor.
Talking crazy.
Çılgınca konuşuyor diyor. Yalan Dutch ya. Sen nasıl böyle bir adam oldun Dutch? Sana her şeyimi verdim diyor. Her şeyimi.
Dutch gerçekten mi bunun?
Come on.
Gel diyor.
Dutch.
Dutch gel diyor.
Let's go, buddy.
Başardık dostum diyor.
We made it.
Hayır ya, böyle bitemez.
Come on.
Gel diyor.
John made it.
John başardı diyor.
He's the only one.
Sadece o.
Dutch.
Vallahi da yazık.
Come on! Ah!
Micah da gidiyor lan. Ne oldu şimdi oğlum? Onurlu bir şekilde oynadık oyunu. Çok güzel bir oyundu. Çok sevdim. En sevdiğim oyun hatta. Ne oldu? Ölecek kesin değil mi? Sinirim bozuldu ya. Ölecek mi? Öldü. Öldü mü? Hayır. Öldü lan Arthur. Oğlum Arthur öldü lan. Onurumuz yüksek olduğu için bu geyiği görüyormuşuz. Geyik de iyi bir hayvan ya. O yüzden. 8 sene sonra diyor. Oğlum yine bizi göreve attı. Ne oluyor lan?
That was close.
Aa, Jack büyümüş lan.
We brought that trouble on ourselves.
Bakalım ne oluyor. John muydu lan o? Oğlum John ve Abigail baksana. Şu an John'u oynuyorum oğlum. Arthur oynayamıyoruz daha.
The looks is Jack's.
Epilog E1. Evet arkadaşlar, efsane bir seride artık John Marston oynayacağız. Haydi o zaman görüşürüz.